Bir taştı mı bir daha o formu yakalayamıyorsunuz. Evet, artık karıncalar boğulmayacak. Rahatlıkla şekerli suyu içebilecekler.
Burada içinde bunun ne vardı ya? Bakalım. Lateralis, evet. Camponotus lateralis'im var.
Evet, şimdi bunu oyacağız. Bu oyma işlemi biraz uzun sürecek ama nasıl oyduğum, yani çok uzun sürmüyor ama size nasıl oyduğumu göstereceğim. Elle oyuyorum. Niye kardeşim elle oyuyorsun demeyin. Öyle seviyorum, öyle alışmışım. Daha hata payı az oluyor açıkçası. Karınca neden besliyorsun? Deli misin? Divane misin? Aşık mısın? Nesin sen ya? Manyak mısın bunu evine soktuğun gibi? Yok, deli değilim. Kimse bu hobiyi yapan deli değil.